Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, oyun güncellenmiş, birkaç değişiklikler olmuş. Onlara bakacağız ve Rin karakterinin şeyi gelmiş. Bu arada arkadaşlar sesim biraz garip çıkıyor olabilir. Enerjim birazcık düşük çünkü bayağı yorgunum. Her neyse, burada bir şeyler diyor. Rin'le oynayın vesaire. Bu karakteri almaya çalışacağız. Bu karakterle oyna diyor ama aynı şekilde. Hem özelliğini koydum hem de bu karakteri kuşandım. Karakter çok çirkin olduğu için <laughs> ne giysem yakışmıyor. Kaşları çok kötü. Neyse, ilk maçımıza girelim. Yine ninja şeyleri gelmiş arkadaşlar. Yine. Ama bu zor galiba, bir dakika. Bunların hangisi taramaydı? Ay bilmiyorum. Neyse işte şimdi bunlarla oynayacağız. Ne yapacağız bilmiyorum ve bir şeyler oldu üstümde. Ne işe yarıyor bu bıçaklar? Lan git git git. <gasps> Hayır hayır. Allah belanı vermesin senin. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Hepsi burası. Neredesiniz? Hala vuruyor ya. Abi neyi tamamlıyorsun? Zaten burada tekim yani. Şimdi ne alacağım? Bilmiyorum. Para falan alayım bari. Buzum varmış bir tane, iyi. Bu bıçaklar niye burada kaldı? Ben bu karakterin özelliği ne? Yüksek duvarlara yüksek hasar verebilir. Duvarlara mı hasar veriyor yani bu anladığım kadarıyla. İyi de bununla nasıl vuracağım? Ateş mi etmem lazım? Ay çok merak ettim şu anda. Bakayım. Bir dakika. Allah senin ya üf. Kafa atacağım diye şey yaptım arkadaşlar. Yoksa yani ölmezdim. Yine para falan aldım. Çünkü en mantıklısı oydu. Buna duvar kıracağım herhalde. Bıçaklarla nasıl? Neyse bakayım şimdi. Deneyeceğiz. Ben bu karakteri alsam da kullanamayacağımı düşünüyorum. Bozunda çünkü Skyler varken niye tek tek vurayım ki? Yani mantıken bir işime yaramaz ve ya kaşları çirkin olmasa kadın güzel. Ama o kaşları hiç güzel olmamış. Beğenmedim. E bana vurma be, nereden sıkıyorsun? <laughs> Dengesiz. Ben orada mıyım? Nerede o, indi mi? Ay korkmaya başladım. Arkamda adam varmış. Şunu bir alayım. Nerede la bu? Nereden sıktı?
Ha, öleceğim. Ay, ay bu ne? beş beş vurdu. O neydi? Niye adama beş beş vurdum ben? Ya Allah'ım, bir şey oldu silaha. beş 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 vurdu. Sanki çok param var, bir de bir şey aldım. <laughs> Neyse. Taramalı oynayayım bari. Bir tane daha buz atın bana. Yeleğim, ay kaskım da yok. Bu ne olacak şimdi? Nasıl kullanacağım? Dur bakayım. Ha. Bize yardım ediyormuş yani, kit mit vesaire. Ay yardım et, yardım et, bir ya kaldım burada ya. <laughs> Ya bu ne? Hemen ölüyorum. İkide bir. Adam bir şey yaptı. Kırmızılı. Sen ne yapıyorsun? M P beş oraya mı sıkılır? Biri ölüyor. Ya da ölmüyorlar. yüz yirmi dokuz yedi bombasından. Bir an cesaret geldi ama adam arkanda. Ne yapıyorsun orada? Allah'ım yarabbim ya. Bu da A F K mıdır nedir? Kaldırmayın şunu ya. Ha, değilmiş. Buradaymış. Bu arada bunlar ses falan açar. Ben bunun sesini kapatayım. Ay ne komikler. Bir adamı alamadınız. Kit basıp basıp duruyorlar. Hadi hadi hadi. Hadi git. <laughs> Ulan bir adam alacaksın da bir adam bir adam. Bunlar niye dört beş dört beş vuruyor? Sen nereye sıkıyorsun? He, ben bu buzla vurunca arkadaşlar galiba şöyle oluyor. Anladığım kadarıyla. Buzla ben vurduğumda bıçaklar gidiyor ve onlar da vuruyor. Doğru anladım değil mi? İnşallah. Ya ben kime sıksam öldürüyor bunlar ama. Tamam. on tane bir şey vermiş. Ne bu? Ay ne oldu? Niye yenildim? Ya bir şey söyleyeceğim. Burada ne yapmam gerekiyor? Ben direkt elime geldiği gibi basıyorum full. Nasıl kazanacağım? Onu da anlamadım. İki kez yaptım ama. Neyse neyse. Bir daha E Ç'ye gireceğiz şimdi. Sonra, sonrasında sonra bakarız. Bilmiyorum. Her şeyi de bilmiyorum, beklemeyin. Etkinlik ilerlemiş mi? Evet. iki bin, üç bin hasar veriyorum. Bakın.
Ay galiba iyisi buydu ya benim kullandığım. Bir tane de serti vardı bunun, üçlü. Ha ağır. Bakın buydu arkadaşlar. Eskiden gelenler. Ağır olanla oynayamıyorum. Çok zor. Ama kafa atılıyor ona. Onu biliyorum. <laughs> Sadece bir iki kez falan atmıştım. E Ç'den soğumuştum onlar yüzünden. Oyuna girmiyordum. Öyle artık.
First blood.
Ay ne oluyor be? Dur be! Aa! Yardım edin! Yardım et. Yardım et, yardım, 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 yardım. Nereye gidiyorsun ya? Ay ne gıcıklar. Beni takip et. Beni takip et. Heh, geliyor, şükürler olsun. Bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Kaldır beni. Kaldır. Aferin. Ay ne oluyor? Gene öleceğim. Canım iki. Ha, tam kaçtım. Şimdi ne yapıyorsanız yapın.
Double kill.
<clears throat> Tamam Allah.
First
Adamlar nerede? Bunlar nerede ya? Daha adam yüzü göremedik.
triple kill.
Çalamadım. Bu ne yapıyor? Vuruyor vuruyor. Neyse şunu ben alayım bari. Burada benim canım doluyor mu? Tamam. Doluyormuş. Şu bu duvarı da kırayım da. Ay sen burada mıydın?
Double kill.
Aa. Tamam. Tamam, silahımızı maxladık. Bir tane de mantar atsanız arkadaşlar. Mantar. Mantar. Atsanıza lan. Mantar, mantar. Mantar. Heh, eyvallah. Şükürler olsun birisi attı yani. Neyse. Sıkıcı E Ç maçımıza devam ediyoruz. Ay bilmiyorum E Ç mi sevmiyorum ben, sorun ne ama. Um, bir garip. Aa, dur. Buzumu kırayım. Son sen kal, seni de çalayım. Sen orada hakkı rahmetine kavuşmaya devam et.
Double kill.
Burada mı sona kalan kişi? Eyvallah burada. Tamam. Aldım. Ay, arkadaşlarım çağırıyor.
Bottle.
<laughs> Ses geliyor değil mi?
Ha botum.
Al bayrak sende kalsın.
Oğlum hele dur.
Ben canlı yayın açayım geçtim. Umut küfür etme ha, tamam.
Açtın canlı yayını.
Açtım.
Tamam da Muhammed açma oğlum şimdi. İki gün sonra aç açıyor kasarsın.
Ya yok yok şu etkileşime girsin. Bir haftadır ban yemişim. Millet görsün bizi.
Ne anlatıyor
Hı.
Ben sizi kapatırım istersen sizin.
arkadaşlar bunlar?
Çok gece oluyor lan. Nur sen neye gidiyorsun Nur? Her canımı çok sıkıyorsun ha.
<laughs>
Oğlum bu F F'te sorun var ha. İnterneti çok pis yapmış oğlum, bu ne?
Ne yapmış?
Oğlum internette çok sorun var.
He, oyun kasıyor ha.
Allah Kur'an çarpsın kendi internetimdeyim bile bakıyorum çok kötü internet.
Hı hı, belki de öyle düşüyor.
Allah Allah. Ne yapacağız? Bak üç bin dört yüz puan vesaire bir puan yapmışım. O kadar daha yaparsam Rin karakterini alabileceğim. Yani tap, toplam üç maç vesaire falan. Ama tabii ki öl artık. Ay ne oluyor ne oluyor, <laughs> yardım edin. Sinirlendim. Her neyse. İşte o kadar da oynarsam eğer galiba alabileceğim. Bu maçın da özetini koyarım. Yani bakalım ne olacak. Bu maçı daha çekeyim ve bitireyim videoyu. Ateş yaktı. Maru Siyah doksan sekiz. Umut bana ateş ediyor. Şimdi dalga geçeceğim. <laughs> Nereye gidiyorsun? Dur şu buzu kıram. Kendi buzumu kırınca olmuyor mu? Atamamı yayında sözde ama bu arkadaş bot arkadaşlar. Yani oynayamıyor maalesef. Ve adamlar yerimi görüyor. Sen... Ay ay ay. Ulan, ulan senin yüzünden öldüm be. Tövbe tövbe yarabbim ya. <laughs> Yardım yardım Umut burada burada. Yardım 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 yardım. Yardım et yardım. Kanka yardım yardım. Ya bir de kızlara bot dersiniz işte. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Değil mi Umut? Değil mi Umut? Hehe. Umut çok sinirlenmiş arkadaşlar. <laughs> Her yere sıkıyor. <laughs> Çok sinirlenmiş, çok gergin olmuş. Öyle. Umut koşuyor arkadaşlar. Koşuşu bile çok sinirli değil mi? Nereye koşuyor? <laughs> Aa, ölecek şimdi.
Umut sana yardıma geliyor oraya. Umut sana yardım ederken ölüyor orayı. Neredesin ya? Öf ya, keşke yardım etmeseydim. Şurada biri. Biri burada biri. Biri Umut öldü. Biri Umut'u aldı. Bu arada biri demiyorum, biri diyorum arkadaşlar. Öyle komik konuşan bir teyze vardı da eskiden videoda görmüştüm. Adam ace mi attı? Ay yok, ace atmamış <laughs> ama tek kalmış. Ay ne kadar botsunuz arkadaşlar ya. Botsunuz abi. Alırsam. Tam bir tane buz atın ablanıza. Buz. Buz. Hem bir tane daha atın. Buz çok önemli bir şey. İşaretleyemiyor muyum buzum yok diye. Neyse. Evet arkadaşlar ve gidiyoruz. Bu arada tekli oynadığım zaman daha iyi oynuyordum ya. Ben bir daha takıma girmeyeceğim. Ay ne oluyor? Ay o nereden sıktı? Bir şey oldu arkadaşlar, anlamadım ama benim buradan kaçmam lazım acilen seri bir şekilde. Ay birisi bana arkadan sıktı. <laughs> Anlamadım ne oldu ya daha demin? Ay şu da şuradan çıktı. Şunu şöyle at. Dur. Relaxın, relax. Sen bir git şuradan. Şu şeyin bana gelmesin. Ay geri mi kaldırdın be hemen kilimi? Umut Allah sizi bildiği gibi yapsın değil mi? Ay. Neyse arkadaşlar gene. Aa tüm serim gitti ya. La bu on dört serim vardı ya. Ay arkadaşlar dedim bunlarla gireyim arkadaşlarımla. Bunlar yüzünden tüm serim gitmiş bulunmakta. Şu an on dört serim vardı daha demin. on dört serimi geri istiyorum Garena. Ben bunlarla oynamasaydım öyle olmayacaktı. Lütfen bunların ikisini al ama benimkisini geri ver. Ve bunların karakteri niye yamuk <laughs> duruyor? Umut'un duruşuna bakın arkadaşlar. Ay lobide artık böyle mi duruyoruz? Ay sa- sakat gibi olmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize cici bakın. Rin karakterini alamadık ama ben alınca size surprise yaparım. Görüşürüz. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Abone olun. Bay bay.